Abbas Hilmi Paşa'ya Suikast Vakası. Abbas Hilmi Paşa, Kavalalı Mehmet Ali Paşa hanedanından Osmanlı Padişahı fermanıyla Mısır Hidivi olanların sonuncusudur. 1877 yılında İskenderiye'de doğdu. 1892 yılında Viyana'da eğitimini sürdürmekte iken babasının ölümü üzerine Hidiv oldu. 40 yıllık hükümdarlığında Türkiye'ye mutlak sadakat gösterdi. Ramazan ayını geçirmek üzere 1914 Temmuz'unda İstanbul'a gelen Abbas Hilmi Paşa, Sultan Reşad ile görüştükten sonra Baba Ali'nin cümle kapısı önünde Mısırlı bir gencin suikastına uğradı. Mülakatta Dahiliye Nazırı Talat Paşa da vardı. Hidivi arabasına kadar uğurlamıştı. Kapının çıkışında kendisini görmek üzere dizilmiş olan halkın arasından tabancası ile birisi fırladı ve arabaya 5 el ateş etti. Kurşunlardan ikisi paşanın sağ yanağı ile sağ bileğine isabet etti. Üçüncü kurşun da damadı Celal Paşa'nın baldırına gelmişti. Arabacı hayvanları kamçılayarak yaralanmış olan Mısır Hidivini vaka yerinden Cağaloğlu'na doğru kaçırdı. Suikastçı ise asker ve polisin müdahalesiyle yakınlardaki bir berber dükkanının önünde devrildi ve birkaç saniye sonra da can verdi. Halktan birkaç kişi serseri kurşunlarla hafif yaralanmıştı. Olay İstanbul'da büyük heyecana sebebiyet vermişti. Abbas Hilmi Paşa'nın ilk tedavisi o zaman İran elçiliği karşısında bulunan 1. Kolordu karargahında operatör Orhan Bey tarafından yapıldı. Yaraları tehlikeli değildi. Sultan Reşat Başmabeyinci Tevfik Bey'i göndererek hatır sordurmuştu. Sadrazam Said Halim Paşa da bizzat gelerek yaraları sarılmış olan Hıdivi otomobiliyle Gülhane Parkı rıhtımına götürdü. Oradan da İstimbot'la Çubuklu'daki sahil sarayına götürüldü. Akşam Enver Paşa tarafından ziyaret edildi. Meclisi Mebusan tarafından bir heyet geldi. Bütün yabancı hükümdarların telgrafları gelmişti ve İstanbul'daki sefirler resmen ziyarette bulunmuşlardır. İstanbul zabıtasının tahkikatı neticesinde suikastın siyasi olmadığı, failin cinnete yakın bir buhran geçiren Mahmut Mazhar adında Mısırlı bir genç olduğu anlaşıldı. 4 sene kadar önce ölmüş Mısır hakimlerinden Mazhar Efendi'nin oğlu olduğu, Kadıköy Cevizlik'te ikamet ettiği, annesiyle kız kardeşinin Mısır'a gitmelerinden sonra konakta yalnız kaldığı öğrenildi. Henüz 20 yaşlarında uzun boylu ve esmer bir delikanlıydı. İstanbul Ticaret Bahriye Mektebi talebesiydi. Annesi ve kardeşinin Mısır'a gitmesiyle konakta yalnız kalmıştı. Evrakı arasında hususi hayatının hazin vesikaları bulundu. Annesine yazdığı son mektubunda hayatından şikayet ediyordu ve aşk yüzünden öleceğini yazmıştı. Mısır'da bulunan sevgilisi bir Musevi kızıydı. Bu kıza gönderdiği mektupları da hep kanıyla yazmıştı. 6 defa intihar teşebbüsünde bulunmuştu.
Bir ara sinir buhranı nedeniyle Kadıköy Şifa Hastanesi'nde yatmıştı. Konakta bir miktar morfin de bulunmuştu. Kadıköy'de arkadaşlık ettiği bir Yahudi kızı da kendisine daima ölümden bahsettiğini söylüyordu. Vakadan az evvel, ölüm için bir çare buldum, ben adam vuracağım, hükümet de beni öldürecek dediğini anlattı. Vaka günü beyaz kolalı bir gömlek giymiş, siyah bir kravat bağlamıştı. Tıraş olmuştu. Cesedi polis müdüriyetine kaldırıldığında cebinden bir çift kirli çorabı ile, 2 mecidiye, 6 çeyrek ve 1 kuruş 30 parası çıktı. Ticareti Bahriye Mektebi'ne uzun zamandan beri taksitini yatırmamıştı, bu yüzden mektebe alınmıyordu. Suikastta kullandığı tabancayı nereden aldığı öğrenilemedi. Vakada alakaları bulunmak ihtimaliyle tevkif edilmiş olan bazı şüpheli Mısırlılar da serbest bırakıldı. Vaka yerinde bulunanlardan bir zat da İkdam gazetesi muhabirine, Mahmut Mazhar'ın elinde tabanca ile kalabalığın arasına fırladığı zaman gayet asabi bulunduğunu, kurşunlar vızıldarken Hidiv'in de elleriyle başını muhafaza ettiğini ve iki tarafa sallandığını, mütecavizin ağaç dibine devrildikten sonra dudaklarının bir şeyler söylemek ister gibi bir müddet kımıldadığını ve kunduralarının pek eski olduğunu anlatmıştı. Bununla birlikte olayla ilgili başka bir görüş daha bulunmaktadır. Teşkilat-ı Mahsusa, İttihat ve Terakki tarafından kurulmuş bir örgüttür. Bugünkü MİT'in ve askeri haber alma biriminin görevlerini üstlenmiştir. Ancak, Reisi Kuşçubaşı Eşref'in anlattıkları, bugün kontrgerilla denilen örgütün eylemlerine benzer eylemlere de yöneldiğini ortaya koymaktadır. Eşref Sencer Kuşçubaşı'nın tarihe benden haberler dosyalarından alındığı kaydıyla Midhat Cemal Kuntay tarafından yayımlanan yazıda şunlar açıklanıyor. Abbas Hilmi Paşa halife olmak arzusundaydı. Teşkilat-ı Mahsusamız, Hıdiv'in maksadını öğrenmiş, kendisini adım adım takibe başlamıştı. O günlerde Hıdiv, Asir'de ordumuzu isyanıyla meşgul eden Seyyid İdris'e, meşhur Arap ayrılıkçısı Doktor İzzet Elcündü eliyle Arap Hilafet Sancağı, kılıçlar, para ve propaganda kitapçıkları göndermek üzeredir. Bu hediyeler, Doktor İzzet'in kardeşi Eczacı Cevdet Elcündi'nin kalmakta olduğu Kahire'deki Otel Royal'deki dairesinden Teşkilat-ı Mahsusa'nın Mısır şubesi tarafından kaçırılıyor. Ele geçen belgelerden birinde, geleceğe ait hazırlıkları da ortaya koyan geniş bir plan vardır. Bu ikiyüzlü ve tehlikeli siyaset, Teşkilat-ı Mahsusa'nın zorunlu makam sahiplerine, Abbas Hilmi Paşa'yı zararlı eylemlerinden alıkoyacak bir çare bulmalarını zorunlu kılıyor. Ne yapmak lazım? Teşkilat-ı Mahsusamızın Mısır şubesinde görevli olan ünlü bilgin ve Mısır Birliği Hareketi'nin müstesna kişisi olan Abdülaziz Çaviş ile Doktor Ahmet Fuat, Hıdiv'in şahsen siyaset sahnesinden çektirilmesinde ısrar etmektedirler. Sonunda şöyle bir tedbir düşünülüyor, Hıdiv'e bir suikast düzenlenecektir. Hıdiv öldürülmeyecek, yaralı olarak bir süre eylemden alıkoydurulacaktır.
Bunu da o tarihte İstanbul'da sayıları çok olan Mısırlı yüksek öğrenim öğrencilerinden Mahmud Mazhar üzerine aldı. Kara ve hazırlıktan ne Said Halim Paşa'nın ne de Teşkilat-ı Mahsusa'nın doğrudan doğruya kendisine şeklen bağlı olan Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın, ne de İttihat ve Terakki'nin nüfuzlu lideri Talat Paşa'nın bilgisi vardı. Böyle bir haber verme sonucunda işe engel olunacağını bilen Teşkilat-ı Mahsusa'nın özellikle Mısır kolu, bunu kendisine ait bir olay saymış, hazırlığını tam bir gizlilik içine tamamlamıştı. Bu beyanlar yalanlaması veya doğrulanması olanaksız bilgidir. Cevaplanması mümkün olmayan birçok soruyu da birlikte getirmektedir. Kuşçubaşı Eşref Sencer, 1931'de Atina'da kendisini ziyaret eden, Mısır Hıdivi Abbas Hilmi Paşa'nın en yakın adamı ve mutemedi olan, Nafi Bey'e, suikast olayından ne Said Halim Paşa'nın ne Enver ve Talat Paşaların ne de hükümetin haberi olmadığını güvence vererek açıklamıştır. Bunun üzerine üzüntüye kapılan Nafi Bey, sayıklar gibi, vah vah! Bir masumun kanına girildi. Yazık oldu. Hata ettik diyor. Bu itirafın iç yüzünü de Eşref Bey, yıllar sonra Mısır'ın tanınmış gazetecisi ve siyaset adamı Mehmet El Sabah'tan öğreniyor.